Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ford Connect aracımızı rutuş yapacağız. Nasıl rutuş yapacağız? Şimdi herkes çelikle yapıyor bu rutuşu. Ya da bu da yeni çıkan bir uygulama yani. Eskide olan bir uygulama değil. Biz bu uygulamayı, bu çelikle çekilen rutuşu kredi kartıyla deneyeceğiz. Kredi kartıyla. Böyle bir uygulamamız olacak. Evet, şimdi şuradan bir çarpılarımız var. Ve de evet, boyayı aldık. Böyle sürüyoruz. Şimdi çarklarımız gözüküyor. Aynı şekilde boyalarımız sürüyoruz. Çarkların içerisinde biraz. Bahtsız edebiliriz yani. İçerisinde de yine aksilik. Böyle aksilikler olacak. Şimdi bahtsız edelim. Maalesef bahtsız edebiliriz var. Evet. Elimize aldık şeyi. Lan mahvettim. Allah belanı versin seni. Neyse bunu çıkar. Orayı hemen silmemiz lazım. Bazı şeyleri arkadaşlar bilmeden yapmayın. Biz hem deniyoruz. Burada elimize batırdı.
Arkadaş ne aksilik ya. Boya da çıkmaz, tiner ister şimdi. Neyse şunu sökelim. Lan arkadaşım ya. Neyse elimize yapalım. Şimdi bu gördüğünüz şeyi böyle sürüyoruz. Şöyle şansımız var. Arkadaşlar bakın. Hafiften sürdük. Bunu bu şekilde neyse videonun konusu değişecek şimdi. Videonun konusunu değiştirdik. Bu elimizde gördüğünüz benzin. Şuraya siyahlaşıyor. Bunlar biraz bulaştı. Bunu çıkaracağız. Boyaları bu şekilde benzinle ya da tinerle çıkarabilirsiniz. Benzin aracınızın şeyini bozar. Ben tiner öneriyorum. Ha, gördünüz boya çıktı. Ha işte bu böyle ya. Görüyorsunuz değil mi? Çıktı yani, bu kadar. Bu kadar abi ya. Şimdi hazır elimize almışken bu boya şeyini, benzin şeyini, benzini. Şimdi birkaç yere boya dökülmüş, damlamış. Onları temizleyeceğiz benzinle. Gördüğünüz gibi benzin. Şuraya gerek yok. Daha işe yaramıyor. Şura bakın, görüyorsunuz değil mi? Şuraya çok Allah kahretmesin. Ya aksilik, aksilik, Allah cezasını vermesin. Neyse ya. Allah. Çok fazla çözücü olduğu için boyayı da patladı. Neyse olur böyle şeyler arkadaşlar. <laughs> Olur böyle hatalar. Türk polisi yakalar. Neyse videonun konusu. Valla bugün aksilikler benim peşimi kovalıyor. Bir video çekek dedik. Elimize yüzümüze bulaştırdı. Şurayı düzeltelim.
Arkadaşlar desteklerinizi neyse olduğu kadar fazla bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki boyayı çıkardık. Hep ondan bana yapmış. Boya gitti. Başka boyaya da çıkardık. Alttaki boyayı da çıkardık. Üstteki boyayı da çıkardık. Komple boyayı çıkardık. Şimdi burayı nasıl parlatacağız? Şimdi onu ben size göstereceğim. Vallahi çok faydalı bir video olacak bu sizin için. Buradaki şeyi arkadaş video çekmemek için öyle aksilikler geliyor ki başıma. Neredeyse videoyu kapatıp kafamı çarpacağım sağa sola. O kadar sinirlendim. Bir video çekek dedik, her yerimiz batırdı ya. Şimdi gördünüz buraya biz pastayı cilayı sürdük. Burada bir boya şeyi var. Bizim daha yaptığımız. Burayı cilayla kapatacağız. İnşallah başarılı oluruz. İşte bu kadar. Allah kahretmesin, onu niye batırdık ya? Neyse şöyle ben çıkar. Süs zaman bitmiştir şu an. Ciddi ciddi iş yapmaz. Aksilik. Gayet güzel. Şimdi kendimi seviyorum. Çok güzel. Şimdi gayet güzel. Pastayı, cilayı buraya süreceğiz.
Pastada mı sürsek acaba? Pasta sürelim. Pasta sürek. Ne yapak dedik, ne yapıyoruz? Ne yapmak için video çektik, yani niyetlendik. Şimdi ne yapıyoruz? G3'ün pastası iyi yani, kötü değil. İdare eder. Çok iyi değil tabii ki, çok iyi değil. Biraz şu göstereyim. Hay hav! Ya ben niye böyle harika bir çocuğum ya? Vallahi çok güzel oldu ya. Görüyor musun değil mi abi? İşte ben böyle bir insanım. Heh, bakın. Tamamen yok. Tamamen. Harika. Bakın. Evet. Mükemmel bir şey arkadaşlar. O çıkarıyor şu an. Bu benzinle aşındırdığımız benzin cila çözücüdür, aşırı çözücüdür. Yani boyaları çözer. Benzinle aşındırdığımız boyayı pasta sürerek eski haline getiriyoruz. Şu an cila sürüyoruz. Kafayı bulamayacağım. Kafayı yedim şu an. Sizin için çok zararlı bir şey oldu. Benim için de az kalsın çok zararlı bir şey olacak. Bekledim. Şu arabayı Ah, bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Harika. Güzel iş çıktı.
Güzel bir işçilik çıkardık abi. Şimdi ne yapalım? He, size şey göstereyim. Bu dün elimize rutuşu boyasını aldık. Arkadaşlar. Elimize rutuş boyasını aldık. Buraları rutuşladık. Görüyorsunuz. Nasıl durmuş pisler. Ha, bura. Burada çatlak görüntü vardı. Şöyle tutayım. Bakın. Burada bir çatlama vardı. Ve şuralarda ciddi anlamda sıkıntı vardı. Şimdi bu çelik rutuş nasıl atılır? Onu ben size söyleyeyim. Elinize çeliği alacaksınız. Tamam mı? Çeliği böyle içerisine göçmüş yerlere aynı boya kodu demeyeceğim ben bunda. Bu boyanın ölçümünü yapıp boyanın ölçeceksiniz boyasını şeyle, cihazla boyacılara gidip arabanın boyasını ölçtüreceksiniz. Onu ölçtürdükten sonraki o boyadan alıp böyle araba rutuş yapacaksınız. Sen arabanın boya koduna göre yaparsan ne olur onu da sana söyleyeyim. Boya koduna göre yaptığın zaman senin araban solmuştur. Rengi güneşte yanmıştır. Senin boya kodunda canlıdır. Bir sürersin. Hep değişik renk. O yüzden kesinlikle boya koduna göre yapılmaz. Bu boya koduna göre yapılmaz. Bu üzerine sürecek. Biz bunu boya koduna göre yaptık. Bunu da söyleyeyim yani. Bizim şey solmamıştı. Yani tesadüf, şans eseri. Buraya süreceğin şeyi boyayı. Ondan sonra bir çekeceğin şeyle, çelikle. Şimdi biz onu yapacağız. Onu yapacaktık yani, onu ben size gösterecektim. Elimize azizlikler, türlü türlü şanssızlıklar oldu. O yüzden onu gösteremiyorum. Gösteremiyorum size. Ya vallahi billahi var ya, şimdi bunu nasıl çıkarabiliriz? Şimdi bu işi yapacağız. Ha, pense. Aa, çok yaşa. Kendimi seviyorum işte. Akıl. Az lazım oluyor. Akıl gerçekten çok lazım oluyor. Vallahi çok şükür biz Haklımız. Kendimizi gezdirmemize yetiyor. Çok mu haklımız? Yok abi, çok değil. Sadece çok olsaydı durumlara düşmezdik. Ama yani hepimizin yolunu bulabiliriz. Bu kadar yolunu bulacak kadar haklıyız. Allah'a çok şükür. Var yani kaybolmadan evimize gidebiliyoruz. Vallahi her yerimizi boya yapacağız. Allah kahretmesin. La burada pense vardı ya. Aksilik de gelecek. Peşimize gelecek. <laughs> Lan vallahi. Lan bu video nasıl oldu böyle ya? Allah kahretmesin ya. Ya bir şey çekil kız. Tövbe tövbe. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Ne oldu? Vallahi büyük bir biz burada pense arıyoruz. Şunun içerisindeki şeyi çıkaralım. Anlatsam var ya. Anlatsam kimse inanmaz ya. Anlatsam kimse inanmaz arkadaş. Ne oldu? Ya görüyorsunuz değil mi? Bak ta şuraya kadar gizlenmiş. Yani aksi. Senin burada ne işin var arkadaş? Bize lazımsın ya. Ya şu an bize videoyu çektirmeyecek ya. Yine adınıza çekeceğim lan bu videoyu. Allah kahretmesin. Böyle işte. Of Allah'ım of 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 of. Neyse, neyse. Bu arada sinir olmadan çıkmaz. Neyse. Olduğu kadar olmadığı kadar. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Ya ya Rabbim sen bana yardım et ya. Sinir krizi geçireceğim ya. Her yerimizi boya yapacağız ya. İçerisine pense girmiyor. İçerisine pense girmiyor. Ve ben burada katil olacağım. Neredeyse katil olacağım yani. Neredeyse katil olacağım ya. Ha niye girmiyorsun içerisine? Girsene be kardeşim ya. Ha nereden koyduk la bunu? Ana. Vallahi nereden koydum la? La her yerimiz boya yapacak la. Allah belasını vermeyi diyeyim ne diyeyim la. Aa vallahi çıktı. Evet. <laughs> Başardım. <laughs> Ay kendimi seviyorum. Başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkardık. Bakın siz de görüyorsunuz değil mi? Çıkardım. Ha, şimdi gel gelelim ana konumuza. Bayağı konudan ayrıldık. Şu kapıyı bir kapatalım. Bunu kapatmayalım. Şöyle tutalım.
Heh. Aa, kapandı. Güzel. Şimdi bunu aldık böyle. Yani boya gitti herhalde ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Senin boya gibi de. Of of. Of. Ya göstereceğim ben size bunu ya. Bunu vallahi göstereceğim ya. Kartı nereye koydum? Ben kart buradaydı daha yeni. Ya ben size bu boyayı göstereceğim abi. Yemin ederim göstereceğim. Çelik boyasını size göstereceğim abi. Ama buradaydı daha yeni kart ya. Ya Rabbim. Ha buradaymış. Evet, kartımız bu. Şimdi buraya bunu sürdük. Böyle çekiyoruz. Ben arabayı batırma uğruna bunu size gösterdim. Bakın. Araba batsın batmasın umurumda değil yani artık. Video çekme uğruna ne çileler çektiğimizi görün yani. O kadar, o kadar açık söylüyorum. Kartla bunu böyle çekiyorsunuz abi. Çektiniz mi? Ne oldu? Kapattı mı abi? Kapattı. Boya niye böyle oldu? Çünkü bunun içerisine tekrardan başka bir boya girmiş. Yani boyasını almış başka bir şey. Ya şu fırçanın boyasını almış ya işte. Anla ya. Allah Allah. Sen de ne cahilmişsin ya. Hadi biz cahiliz de. Aha. Tamam. Tam benlik bir yer var. Bakın arkadaşlar. Şimdi burayı yapıyoruz. Bak. Gördünüz mü? Aa harika. Heh. Tamam. Bakın işte bu kadar. Rutuş böyle bir şey. Vallahi yaptık abi. Şimdi bir de bunu kaldıracağız şunun boyasını. Ha şura oldu da. Allah kahretmesin ya. Var ya her yerimiz boya oldu ya. Tamam yani anladınız değil mi yani? Her şeyi de göstermenin bir anlamı yok. Ha şurayı göstereyim bak. Şurayı yaptık, rutuş yaptık işte ya. Bu kadar, daha ne yapayım abi? Her yerimiz boya mı yapak? Allah Allah. Ne yapayım daha? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Her yerimiz boya olacak. İşte. Daha elimiz hep boya olacak.
Nasıl yapılır gördünüz değil mi? Şimdi bu yaptığımız, batırdığımız boya. Bakın orayı batırdık. Her yerimizi batırdık. Şimdi orayı çıkarmaya göstereceğim size. Allah Allah Allah. Neyse olur böyle şeyler ya. Çok kasmıyorum. Üzerimize takım elbiseyle çalışıyoruz bu arada. Elimizde benzin. Şimdi benzinle boya nasıl çıkarırız dediklerimiz bunun videosunu çekmiştim yani. Hatta şurayı batırdık diye batırdık. Güzel iş çıkarmışız. Şimdi sizler için feda ettiğim bu boyayı çıkaracağız tekrar. Bakın. Sizlere feda olsun değerli izleyicilerim. Kıymetimi bilin. Allah küserim ha. Tamam mı? Bak ne güzel çıkarız. Şöyle çıkarız. Bu işi yapıyorum aslında. Yani işi gücü bırak kaportası mı acaba? Gayet nezih. Gayet nezih bir şekilde boyamızı çıkardık. Hem rutuşladık hem çıkardık. Yani ikisini birden gösterdim size. Tamam mı? Şimdi koyalım tekrar. Kusura bakmayın biraz. Lan bu sefer burayı batırdık. Aa yeter gali ya. Elimize attığım şeyi batırıyoruz vallahi. Bir dakika çıkaralım. Ellerimiz battı. Şimdi buraya da batırdık. Sonra oraya çıkarız galiba. Orayla uğraşamam ya. Şimdi geçenlerde Arabaya deneme işlerini gerçekten seviyoruz biz. Hani deneyerek bir şeyler çözüyoruz. Kaportacıya çok para vermektense. Burayı ben kendim böyle rutuşladım abi. Böyle rutuşladık. Şeyle çektim. Çelikle çektik. Böyle şeyler kaldı. Bunların kalmaması için şunu öğrendik tecrübeyle. Bunu kredi kartıyla yaptığın zaman kredi kartı tamamen boyayı içine alıyor. Ama çelik almıyor. Çelik öyle almıyor. Çeliği de nasıl yapacaksınız? Onu size söyleyeyim. Bu boya çelikleri değil. Macun çelikleri olmaz. Hangisini alacaksınız? Bu telefoncularda falan olur. Arabanın arkasına böyle şey yapıştırırsın ya, telefonu yapıştırırsın ya, ufak böyle ince bir çelik vardır. İşte o burayı için 10 numara. O çeliği de ilk pastacılayla bir pastacılalayın. İyice bir kaygan olsun. Lak diye alır. Burayı da aynı şekilde taş vurukları vardı bakın. Taş vurukları falan vardı. Onları rutuşladık. Şimdi biz bunu nasıl düzelteceğiz? Bak böyle hafiften şeyler oldu. Dalgalanmalar oldu. Bunu ileriki zamanlara size göstereceğim. 2000 zımparayla zımparalayacağız. 2000 zımparayla. Ondan sonra kalın pasta atacağız. Kalın pastadan sonra bu cillop gibi çıkacak. Bak burası mesela. Aa, burayı mahvetmişiz. Burayı ben kendim yaptım. Ya acımam ben öyle şey yani. Vereceksin coşkuyu bazı zamanlarda. Öyle acıdın mı olmaz. Şimdi buraya böyle şey çeke çeke çelikle, hatta dur çeliği getireyim, ne yaptığımı size göstereyim ya. Eğitici bir video olduğuna ben inanıyorum yani. Çok emekle çekilen bir video arkadaşlar. Çeliğimiz bu. Bunun adı çelik. Macun çeliği. Biz bunu boya olarak boyada kullanıyoruz biz bunu. Boyada. Şimdi burada taş vurukları vardı. Aa şurada. Bak mesela şurada büyük bir taş vuruğu vardı. Bunu boyayı sürüyorsun buraya. Böyle macun çeliğiyle çekiyorsun abi. Anlatabildim ya? Bir de boyayı sürüyorsun, böyle çekiyorsun. Boyayı sürüyorsun, böyle çekiyorsun. Bak böyle yapa yapa bak. Burada zaten hep kalıntıları bıraktık. Biz böyle böyle Allah bırakmışız. Böyle böyle biz bu arabayı komple boya şeylerini, boya hasarlarını giderdik. Gerçekten çok faydalı oldu. Çok güzel bir yöntem. Yani kaportacıya dünya para vermenize gerek yok. Bakın buralarda hep ezikler vardı. Hep boya şeyler vardı. Şu an hiçbir şey yok. Onun bir 2000 zımparayla, sulu zımparayla yaptıktan sonra bir pastacıyla bunun hayatını kurtaracağız. Yani bazı şeyler Bazı şeyler zekayla çözülür. Tabi zekayla çözülür dersek şimdi yalan olur. Ha, YouTube olmasaydı ben bunları zor çözerdim. Ben de YouTube'da öğrendim yani. YouTube'da ustalar anlatıyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani YouTube şöyle bir avantajı var. Bakalım video çekiyor mu? Hadi. YouTube'un şöyle bir avantajı var. Yani simsar ustalara bizi mecbur bırakmıyor arkadaşlar. Mecbur bıraktırmıyor. Yani adamlar simsar ya. Yok neymiş? Ben bu sana ustalığın sırrını veremezmişim. Lan sen veremezsin de. YouTube diye bir şey var. Allah YouTube'u icat edenden razı olsun. Bu arada adamın kulaklarını çınlatalım. Çünkü güzel bir şey gerçekten. Hani para kazanmak için de güzel bir şey. Neyse videoyu kapatak, çok uzatmayak yani. Bu iş uzadıkça uzar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.